Bu internet sitelerinin kurulması, erişim engellendikten sonra yeni bir takım domainler e, alarak tekrar e, yayınlarına devam etmeleri, bunlar sadece bir iki kişinin yapabileceği eylemler değil. Genel olarak e, örgütsel bir yapı çerçevesinde bu suçların işlendiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla örgütlü suç kapsamına girebilir.
Aslında suç çok büyük. Her gün belki de binlerce insan dolandırılıyor. Çözüm var mı? Uzmanların tavsiyesi yasadışı bahisin organize suçlar kapsamına alınması. Böylece özel yetkili görevliler olaya müdahale edebilir, böylelikle mağduriyetler azalabilir.
Soruşturma makamları ve adli merciler e, şüphelilerin tespiti, suçun e, delillendirilmesi noktasında bir takım özel yetkiler ki bu özel yetkiler normalde örgütlü suç soruşturmalarında kullanılan yetkilerdir. E, İletişimin tespiti, kayda alınması, gizli soruşturmacı kullanılması gibi özel bir takım e, yöntemler kullanabilmektedir.
Ve kurbanların kandırılması sonrası elde edilen paralar, Türkiye'den kaçırılan elli milyar lira yurt dışına aktarılıyor. Peki nasıl?
Yasadışı bahis suçundan ya da benzeri suçlardan elde edilen para fiziken e, ve kuryeler vasıtasıyla e, bir takım kişilere aktarılabilir. Bunun dışında son dönemde özellikle popüler hale gelen ve kripto para dediğimiz dijital para birimlerine dönüştürülerek de herhangi bir dijital para cüzdanına aktarılması mümkün.
Kara para kripto paralarla yurt dışına kaçırılırken aracı bir kuruma ihtiyaç duyulmuyor. Para doğrudan alıcıya gönderiliyor ve yapılan işlemde paranın kime gittiği tespit edilemiyor. Peki kripto paralarla yurt dışına kaçırılan paralar nasıl engellenebilir?
Türkiye'de kripto paralarla ilgili ciddi bir yasal boşluk söz konusu. Bu yasal boşluğun ben genel olarak giderilmesi gerektiği kanısındayım. Paranın kripto paraya çevrilmesiyle ilgili bir takım finansal düzenlemeler yaparsanız bu paranın kötü niyetli kişilere veya yurt dışına transfer edilmesini de ancak bu yolla engelleyebilirsiniz.
Yasadışı bahis her gün binlerce insanın zarar görmesine neden oluyor. Bu suçun hem oynatan hem de oynayan için cezaları var.
İlgili kanun yasa dışı faaliyet gösteren bahis sitelerinde bahis oynayan kişiler için ciddi idari para cezaları içermektedir. Kanunda bu beş ila yirmi bin T L olarak ifade bulmaktadır.
Yasadışı bahis oynamak kadar reklamını yapmak da suç teşkil ediyor. Karşılığı ise bir ila üç yıl arası değişen hapis cezası ya da adli para cezası. Aynı zamanda yasadışı bahis oynayanların kazandıkları paralara da el konulabiliyor.
Mallarına, paralarına ve alacaklarına el koyma kararı verilmesi mümkündür. Hatta bu kişiler yargılama sonunda suçlu bulunursa da müsaade kararı çıkacak. Müsaade kararıyla birlikte de bu el koyma kararı verilen mallar tamamen devlete geçecektir.